Bugün Kadir'le birlikte yine hifimyfi mağazasındayız. Ee, Bugün biraz daha kulaklıklardan farklı, o bizim küçük sevdiğimiz hani hoparlörler var ya, onların babalarını yirmi bin liralık olan versiyonlarını inceleyeceğiz. Ee, ne düşünüyorsun?
Çok güzeller ya. Tasarım olarak harikalar, nefisler. E, sesi de nefis aslında. Ama tabii sadece böyle deyip geçemeyiz. Birçok özelliği de var.
Evet.
Nereden başlayalım?
Şimdi öncelikle bence bir kef markasından ve bu modelden bahsedelim istersen. Ee, şimdi kef İngiliz çıkışlı bir marka. Yani İngiltere'den dünyaya açılmışlar. Ee, ellinci yılı özel de böyle <laughs> Aynen.
Dokununca.
elli yılı özel de böyle bir ürün üretmişler. Ee, özel tasarım, e, özel teknoloji, özel mühendislikle birlikte. Ee, buradaki fark şu. Bunun iki versiyonu var. Bir tanesi bunun yarı fiyatına on bin liraya.
Hı hı.
İçinde amfi olmayan versiyonu ve, e, yirmi bin liraya da içinde amfili versiyonu var.
Evet.
Tabii yani amfi dahil olması böyle bir şey çok daha avantajlı, çok daha az yer kaplıyor ve sizi hiç uğraştırmıyor. Yani gidiyorsun abi, sen ekstra amfi almak zorunda kalmıyorsun. İşte alandan tasarruf ediyorsun. Araya ekstra kablolar girmiyor.
Evet.
Yani burada da kabloların bir kısmını kaldırabilmişler. Öyle bir özellik var.
Evet. Ya aslında bir nevi içinde e, kablosuz böyle gelişmiş mini bir bilgisayar var.
Evet. Aynen.
Bu bilgisayarla işte ağımıza bağlıyoruz. Ağdan müzik dinleyebiliyoruz. Kendi uygulaması var.
E, uygulamasının yanında Spotify ve Tidal'a bağlanabiliyor. Kendisi direkt uygulama üzerinden ve böylelikle de daha hızlı ve daha rahat şekilde ulaşmış oluyoruz.
Evet.
Şimdi kef markasına geri dönersek eğer, kef markası dünyanın en büyük beş, e, düzgün diyeyim hoparlör üreticisinden bir tanesi. Hani büyük deyince aklımıza evet çok satanlar geliyor olabilir ama düzgünlerden bahsedersek beş tanesinden bir tanesi.
Evet.
Şimdi kef, e, ellinci yılına özelde böyle bir tane hoparlör çıkarmış. Güzel, oldukça teknolojik ve gelişmiş olmuş. Tasarım olarak da zaten benim hoşuma gitti, bilmiyorum sen ne düşünürsün ama.
Ya aslında şimdi hani standart biliriz. Hoparlör vardır, kutusu vardır, hoparlör vardır.
Aynen.
Tamam hani bu da öyle ama şimdi şurada çizgilere bakınca şu ortasındaki detaya birazdan geliriz.
Aynen.
İşte çizgilere bakınca e, kullanılan malzemeye vesaire işte kavisli olması yani minimalistik, e, eve de oldukça böyle yakışacak güzel bir dizayn var bence.
Aynen.
Hoparlörün arkasına baktığımızda bayağı bir e, girişleri var. Şimdi A U X girişi var.
Evet.
E, left right şeklinde e, optik girişi var.
Hı hı.
Bilgisayar için özel bir girişi var. Subwoofer çıkışı var.
Şimdi subwoofer bağlayabiliyoruz diyoruz ama hani yetersizliğinden falan değil. Gayet aslında Orta halli bir odayı rahat rahat doldurabilecek düzeydeler. Fakat hani daha büyük alanlarda işte topluluğa karşı mesela dinleti yaparken vesaire ekstra bir subwoofer e- yani ihtiyacımız olabilir.
Evet.
O yüzden de arkalarına bir tane giriş koymuşlar. Bununla birlikte ekstra bir subwoofer da takabiliyoruz.
Bir tane U S B çıkışı var. Bu servis denmiş herhalde, bazı işte güncellemeler vesaire için olabilir.
Evet, evet, aynen.
Bunun yanında, e, iki tane Ethernet çıkışı var. Biri, e, sol kanal için bir çıkış.
Hı hı.
Diğeri de bildiğimiz internet bağlantısı. E, tabii kablolu internete bağlayabiliyoruz. Bunun yanında wireless özelliği de var. Ve, e, yanlış bilmiyorsam A C de var.
Evet. Evet, A C desteği de bulunuyor.
Şimdi hani kablosuz olayı var, güzel ama e, tabii bunları bir güce bağlamamız gerekiyor.
Evet.
İçinde yani bataryası yok, şarjlı olmadığı için. E, her iki speaker'ı da iki yüz yirmi volta bağlamamız gerekiyor. Her ikisi arasında da hani herhangi bir kayıp olmaması için yine bir kablo bağlantısı yapmamız gerekiyor. Hani bunun dışında başka da kabloya gerek yok. Aslında gayet temiz.
Yani şöyle, e, direkt koyup ben bunları kendi çapımda müzik dinleyeceğim dediğin sürece herhangi bir kabloya dahi ihtiyacın yok.
<laughs>
Ama dersen işte ben optik kablo bağlayacağım, şöyle bir sistem var, o sisteme katacağım vesaire. O zaman işte ekstra kablolar işin içine giriyor. Ayrıca hani kablosuz dediğimiz kısımda da en önemli özellik A P T X desteği de sunması. Böylelikle yüksek çözünürlüklü ya da işte en az kayıplı şekilde müziğimizi dinleyebiliyoruz yani.
Evet.
Ee, şimdi şöyle bir soru sorayım ben sana. İnsanlar merak edecektir. Ee, neye yirmi bin lira veriyoruz? Bunu nasıl açıklarsın sen?
Şimdi yani hepimiz müzik dinleriz. Herhangi bir e, hoparlörden veya kulaklıktan müzik dinleriz. Ama tabii bunun e, doruk noktaları da var.
Evet.
Böyle ne denir? Orgazm mı denir artık?
<laughs> Aynen.
<laughs> Heh, öyle bir hani isteğiniz varsa, hani her sesi duyayım gibi bir böyle merak varsa, yani bunlar o kişilere hitap ediyor. Hani aslında herkese hitap ediyor. Çünkü hani ben belki odyofil olmamama rağmen bunlarla dinleyince çok keyif alıyorum. Hani her böyle hani bas, mid, tiz demek belki basit kaçacak ama her tonda ben gayet keyif aldım burada.
Aynen.
Yani işte bir de kef, hani yılların tecrübesi var. İşte burada özel bazı tasarımlar var. Tasarım demişken şöyle bir detay da var burada. Şimdi standart hoparlörlerde böyle bir tane geniş, e, bas ağırlıklı bir hoparlör, bir tane de ince tiz ağırlıklı hoparlör olur.
Hı hı.
Burada her ikisi de var. Ama nerede?
İç içe.
İç içe.
<laughs> Dış tarafında bas ağırlıklı, orta tarafında da tiz ağırlıklı sesleri veren iki tane farklı driver var. Fakat bunların esprisi aynı frekansla verdiği için işte yatırmamıza gerek kalmıyor. Yani düz bir şekilde koyduğumuzda da aynı zamanda, aynı zaman dilimi içerisinde bize varıyor ve böylelikle hani senkronize bir ses olmuş oluyor.
Evet.
Öbür türlü işte biraz daha yatırıp sahneye ona göre ayarlamamız vesaire gerekir hani. Bizi uğraştırmamışlar bu anlamda sağ olsunlar.
Evet.
<laughs>
Bak üstünde dokunmatik tuşları var sanki, değil mi?
Evet, üstünde dokunmatik tuşları var.
Bak, minimalistik design, minimalistik kumanda.
Aynen.
Tabii, e, şimdi kumanda herkes ister olsun ama kumanda olmadan da yapabiliyorsunuz. Telefonunuzdan, iPad'inizden vesaire uygulamadan yönetebiliyorsunuz.
Kontrol edebiliyorsunuz aynen.
Evet. Peki bu güzel varlık kime hitap ediyor?
Bence asıl görüşüm herkese, hepimize hitap ediyor. Neden? Çünkü neden birimiz daha çok kaliteden ödün versin ki? Yani her şeyde aslında böyle de seste, yani müzikte, ruhun gıdasında daha bir ön planda.
Doğru.
Neden kaliteden ödün verelim ki? Ben bu şekilde bakıyorum olaya.
<laughs> Evet.
Yani hiç müziği sevmeyen, ara sıra dinleyen...
Uzat uzat.
<laughs> Uzatayım değil mi? Tamamdır.
Oğlum kime hitap ederken ben şey yani mesela film izleyene mi, müzik mi, oyun mu onu sordum ya.
Ha <laughs> tamam. Dur, tamam.
Peki bu güzel varlık kime hitap ediyor?
Bence herkese hitap ediyor. Yani neden kaliteden ödün verelim ki? Bence hepimizin sahip olması gereken bir şey. Ama olamıyoruz. Öyle bir ayrıntı var.
Ya neyse tamam. Evet.
<laughs> Aslında bu e, müzik sever, e, film sever, oyun sever herkese hitap ediyor. Yani neden herhangi bir birimiz kaliteden ödün verelim ki? Yani aslında gönül ister ki hepimizin böyle bir hoparlörü olsun. E, olabildiğince en kaliteli tonda duyalım seslerin hepsini. Ama işte yaşam, <laughs> aynen, cebimizdeki akrepler el vermiyor bazen bu durumlara.
Bazen el vermiyor işte. Ama, ama bak şöyle bir durum var. Ee, hani daha çok aslında hani odyofil kısmına hitap ediyordur.
Aynen.
Şimdi herkesin bir tutkusu vardır. Örnek veriyorum, kimisinin arabalara, kimisinin bisikletlere, kimisinin işte bilgisayarlara vesaire veya telefonlara.
Evet.
Şimdi düşünüyorum aslında hani tutkusu olan insanlar hani basit aletlerle yetinmiyor. Hep daha iyisini, daha üstünü istiyor.
Evet, daha iyisini.
Ve ses alanında da daha üstünü isteyince hani yollar buraya geliyor. <laughs> Evet.
Buraya geliyor aynen.
Yani bu da öyle bir cihaz aslında her bakımdan düşünülmüş tasarım olarak, işte ne bileyim kullanışlılık olarak. Mesela elbette ki bu ses kalitesini hani daha ucuza alabilirsin ama ne kadar büyüklükte, ne kadar böyle bir uğraşla, evet.
Uğraşla. <laughs>
Yani burada hani tasarım var, işte yılların tecrübesi var, e, kef var. <laughs> Evet.
Taşınabilirlik var. <laughs>
Yani bu yüzden bu maliyetlere çıkmış. E, ne diyorsun başka?
Şimdi e, birazcık pahalı, hepimizin sahip olamayacağı, işte sadece müzik tutkunlarının belki maaşının
Birçoğunu
birçoğunu <laughs> ödeyerek sahip olabileceği bir ürün inceledik bugün. E,
Ne hissediyorsun?
Ne hissediyorum? Ya tabii şimdi bunu almak ben de isterim. <laughs> Gönül ister ki ben de alayım ama tabii ki olmuyor. Ee, siz yine de belki imkanı olup ne olduğunu bile bilmeyenler vardır.
Hı hı.
Müzik tutkusu olan çok insan vardır.
Hı hı.
Hani gelip Hi-Fi MiFi mağazasında bu ürünü inceleyebilirler. Belki hani ihtiyaçları olan ürün budur yani.
Evet.
Ben böyle düşünüyorum.
Olabilir, evet. Ya Hi-Fi Hi-Fi bu konuda çok iyi.
Aynen.
Hani kulaklık, hoparlör, istediğiniz gibi dinliyorsunuz. Zaten deneyim merkezi.
Aynen.
Hani dinleyerek almak.
Şu anda olduğumuz odada ses izolasyon da var. Ee, bu sayede de doğru tonlara ve doğru, aynen doğru akustiğe ulaşmanızı sağlayabilir.
Evet, güzel bir akustik sağlanmış.
Hani bence gelip bir deneyin, dinleyin deriz.
Şimdi son olarak da birkaç tane e, müzik dinletisi e, videonun sonuna ekleyeceğiz. Ondan önce e, bu hoparlör hakkında bize Barış çok bilgi verdi. Ve o da çok e, ilgiliymiş aslında bu hoparlöre. Onun da hislerini duymak istersiniz diye düşündüm. Şimdi o gelecek. Neler hissediyorsun?
Neler hissediyorum? Ya bu e, hoparlör çok enteresan bir hoparlör öncelikle. Yani gerçekten e, ilk gördüğüm andan beri beni de çok e, merak ettiren ve hakkında e, araştırma e, yapma isteği uyandıran bir hoparlör oldu. E, çünkü e, normal kalıpların dışına çıkmış bir hoparlör aslında. E, birçok şeyi e, başarmış bir hoparlör. İşte iyi bir hoparlör genellikle e, çirkin olur. Veya işte iyi bir hoparlörü gerçekten iyi bir amfiye bağlamamız gerekir e, gibi gibi birçok e, yargıyı kırmış bir hoparlör.
Evet.
Gerek içindeki dahili e, amfi katı olsun, e, streamer olsun, e, network özelliği olsun, herhangi bir kablodan e, arındırılmış olması olsun.
Evet.
E, çok başarılı bir hoparlör. E, onun dışında tabii ki e, bu biliyorsunuz driverlardan da e, daha önce bahsetmiştik üzerinde.
Hı hı.
E, uni-q koymuşlar driver'ların adını ama e, hakikaten unique bir driver yani adını da taşıyor.
Evet. Evet.
E, normalde işte yukarıda bir tweeter, altta bir sub oluyor. E, fakat bunda işte tweeter'ı orta kısma yerleştirmişler. E, ve sub'ı etrafında görüyoruz. Bu çevresel e, dinleme imkanı sağladığı için de evin içinde istediğiniz yerde aslında istediğiniz gibi müzik dinlemenizi de sağlayan bir hoparlör.
Hı hı.
E, benim de bir gün evimde görmek istediğim e, yegane hoparlörlerden bir tanesi.
Aşık olması bir hoparlör sanki, değil mi?
Evet, gerçekten öyle dersek yanlış olmaz.
O zaman farklı bir videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bu arada burada görmüş olduğunuz griler L S elli ve ortadaki küçük yeşiller de L S X, yeni modeller bunlar. Ee, şu anda biz sadece L S ellileri inceliyoruz. Onlara müzik dinletisini vereceğiz.